Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine sizlerle ürün inceleme ve kutu açılımı yapacağız. Elimde gördüğünüz telefon reeder P13 Blue Max Lite modeli. <clears throat> Bu modele yakın fiyatta bir de reeder P13 Blue modeli var. Ben ikisi arasında çok kararsız kaldım fakat ekranın bir tık daha büyük olması, işlemcisinin bir tık daha güçlü olması ve batarya amperinin bir tık daha fazla olması beni bu telefonu almakta ikna etti. Yani özellikle ben bu telefonu annem için aldım. Ekranda büyük olması gerçekten bu bakımdan önemliydi. Yani özellikle orta yaşlı ve yaşlı insanlar için ekranın büyük olması bence çok gerekli bir şey. Bu telefon piyasaya 2020 Kasım ayında çıkmış. Kasım ayında çıktığı zamanlarda fiyatı çok yüksekmiş. 1700-1800 liralara yakınmış. Ben bu telefonu 1280 liraya hepsiburada.com aracılığıyla aldım. İsterseniz yavaş yavaş kutu açılımına geçelim. Bugün itibariyle elime yurt içi kargo aracılığıyla geldi bu telefon. Bu şekilde kabartma naylonla sarılmış, güzelce paketlenmiş ve hiçbir deforme olmadan elime bu şekilde jelatini açılmadan, bu koruma bandı açılmadan gelmiş görünüyor. Daha önceki yaptığım kutu açılım videomda bir sürprizle karşılaşmıştık. İnşallah bunda böyle bir sürprize karşılaşmayız. Bakalım, ben de heyecanla sizinle beraber kutuyu açacağım. Evet, şu şekilde jelatinini yırtalım. Evet, şu şekilde jelatinini bıçakla yırtıyorum. Koruma bandını tekrardan çıkaracağım. Yani bıçağı sadece şu an için jelatinini kestim bıçakla. Evet, IMEI numarasıyla alakalı burada bir uyarı var. Cihazın kendi özelidir şeklinde BTK tarafından kayıt altına alınmıştır diye bir uyarısı var. Burada bir reeder bandrolü var. Özellikle hani bu telefonu bilmiyorum ben, sahtesini üretirler mi üretmezler mi çok zannetmiyorum ama yani yine de böyle bir bandrol yapıştırılmış. Arka tarafı bu şekilde telefonun. Kısaca özelliklerine değinilmiş. RAM'i, işte hafızası, özellikle kamerası, bunlarla alakalı bilgiler verilmiş. Bu koruma bandında bıçakla kesiyorum. Evet, koruma bandını bu şekilde açtık arkadaşlar. Telefonumuza bu şekilde kutu kapağını açıyoruz. Telefonumuz kutuyu tamamen kaplamış durumda. Evet arkadaşlar, böyle yumuşak bir kağıtla paketleme yapmışlar bunu. Yani normalde daha önce aldığım telefonlarda ben böyle bir şey görmedim. Bir de bu telefonun ben tasarımını çok beğendim. Muhtemelen açtığımda siz de beğeneceksiniz. Tabii güzellik görecelidir derler ama ya ben çok beğendim. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle arka kısmının 4 kameralı olması tasarımında gerçekten güzel bir katkı sağlamış.
Şu şekilde telefonu ön tarafını göstereyim ben size. Yine damla çentik kullanılmış bu telefonda. Genelde zaten günümüzdeki telefonların hemen hemen hepsinde damla çentik kullanılıyor. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Bence bu fiyata arkadaşlar çok güzel bir tasarım var. Benim çok hoşuma gitti değindiğim gibi. Özellikle bu arka kamerası, flash'ın konumlandırılması çok güzel. Parmak izi okuyucusu genelde zaten standart bu bölgelerde oluyor telefonlarda. Kameranın bu şekilde konumlanması ve flash'ın bu şekilde dikey ve ince bir biçimde tasarımlanmasını ilk defa görüyorum. İsterseniz kutunun içerisinde başka ne var onlara bakalım. Böyle bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Telefonla alakalı yine bilgiler burada. Şarj kablosu. Normal microSD mi yoksa Type-C mi hiç bakmadım. Ama microSD'ymiş. Type-C olsa daha iyiydi tabii. Type-C'nin aktarım hızı ve şarj olma hızı daha farklı oluyor. Yani şöyle bir sim kart çıkarıcı iğne var. Bu zaten standart oluyor. Şarj aletine geçelim. Şarj aleti de bu şekilde. Yani üstten takılıyor. Normalde Çinli üreticilerin şarj kablosu genelde buradan takılıyor. Samsung'larda buradan takılıyor. Sağdan veya soldan. Bakalım kutudan başka bir şey çıkacak mı? Kulaklık çıkmadı. Keşke kulaklık koymuş olsaydı. Fakat artık 2000 liranın altında telefonların çoğunda kulaklık olmuyor. Yani başka bir şey yok zaten arkadaşlar. Olsaydı çıkardı. Şu kısımları yani kutuyu parçalamam gerekecek ama altında bir şey yok. Bu videomuzda reeder P13 Max Lite modelinin kutu açılımını yaptık. Ben bu telefonun daha detaylı incelemesini yapacağım ve videosunu onu da paylaşacağım. Özellikle kamera performansını, işlemci performansını, batarya performansı gibi, kullanım kolaylığı gibi durumları size aktaracağım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi takipte kalın. Bu videomuzdan bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.